Hayır.
Ya anne film bana göre. Ya bana göre izleyeceğim.
Sana göre değil Rüzgar. Öpüşüyorlar diyorum sana.
Ama ama sadece o değil ki, sen de babamla öpüşüyorsun. <laughs> Ya anne izleyeceğim.
Yaşına uygun değil Rüzgar'cığım.
Ya anne bana ne? Ama <laughs> izlemek istiyorum.
Ya film senin yaşına uygun değil ki ya.
Uygun git içeriklerine bak. Kaç yaş üzeri diye bak.
Ee?
Cevabını öğreneceksin.
Senin yaşına uygun olmayan hareketler yapıyorlar canım.
O zaman onlara atlarım. Ya neden hayır? <laughs>
Öpüşüyorlar diyorum ya.
Atlarım onlara, atlarım.
Tamam, Hababam sınıfını izleyebilirsin ama bu Hababam sınıfı değil.
Bu Hababam sınıfı, sadece adı ve yeri farklı.
Hababam sınıfı değil ki.
Ya ama aynı fi.
Oynayanlar aynı kişiler ama bu Hababam sınıfı değil.